Merhaba arkadaşlar. Bu haftaki konumuz Bedir Savaşı ve savaşın seyri. Müsaadenizle konumuza hemen geçiyorum. Bedir, Medine'ye yüz altmış kilometre uzaklıkta güneybatısında bulunan bir yerdir. Ve o alanda Müslümanlarla müşrikler arasında yapılan savaşın adıdır. Müslümanların sayısı üç yüz civarındayken müşriklerde bin kişi vardı. Buna rağmen savaşı Müslümanlar kazanmıştır. Kur'an'da Ali İmran suresinde meleklerin bu savaşta, bu savaşta Müslümanlara yardım ettiğini görürüz. Bedir Savaşı altı yüz yirmi dört yılında on dört Mart Cuma günü iki ordu Bedir'e doğru yola koyulmuştur. Müslümanlar Bedir'e önce gelerek kendilerine yakın kuyuları bırakıp diğer kuyuları Peygamberimizin emriyle kum, do- kum doldurmuştur. Buna rağmen müşrikleri kuyudan su almasına müsaade etmiştir. Peygamberimiz kan dökülmesin diye Hazreti Ömer'i elçi olarak göndermiş ve Mekke'ye geri gitmelerini söylemişti. Müşrikler bunu kabul etmemişti. Savaş başlamadan önce üçer kişi bir, birebir dövüştüler. Teke tek savaş bittikten sonra Bedir Savaşı başlamıştı ve Müslümanlar galip gelmişti. Savaşın seyriyle ilgili bilinmesi gerekenler. bir. Müslümanlar çatışma başlamadan önce şu hazırlıkları yaptılar. Resulallah bu bir komutan olarak önce kendi çadırını alana hakim olan bir yere kudur, kurdurttu ve askerleri ilk defa görülen saf düzeni koyup onlara bu düzeni ne olursa olsun asla bozmamasını emretti. iki. Müslümanlar savaşta ilk defa parola koydular. Parolaları bir anlamına gelen ehad kelimesiydi. üç. Müslümanlar tek komuta ile savaştıkları halde herhalde müşrikleri küçük bölükler halinde çok komutanlı bir sistemle düzen, düzensiz savaştılar. Oysa Müslüman ordusu ne olursa olsun saf düzenini bozmamıştı. dört. Hazreti Peygamber savaş meydanına erken gelip su kuyuları, su kuyularını tutunca müşrik ordusunu susuz bıraktığı için müşrikler savaşa morali bozuk olarak başlayıp takatsiz kaldılar. Savaştan önce yapılan birebir dövüşlerde Müslümanlar üç sıfır galip gelince yüksek bir moral buldular ve bunun için şımarmayıp tekbir, tekbirle Allah'ı yüceltip ve ona hamd ettiler. altı. Müşri, müşriklere atılan oklarda ise rastgele atışlar yapıl, yapılmıyor. Onların elebaşlarına hedef alınıyordu. yedi. Müslüman peygamberin şiddet, şiddetlerin emrine uyarak savaşta müşrikleri kovalayıp bir daha toparlanmalarına fırsat vermediler. sekiz. Savaş aynı gün akşamında bitmesine rağmen Müslümanlar bölgede üç gün daha kaldı. Müslümanların şehit sayısı on dört, müşriklerin kaybı on, yetmiş ölü, yetmiş de esir olmuştu. Evet arkadaşlar, bu haftaki konumuz bitmiş bulunuyor. Allah'a emanet olun.